Kahramanmaraş'tan yola çıktık. Hatay'a doğru giderken tabii bir heyecan var. Ne heyecanı var? Hatay bizim göz bebeğimiz. O yüzden de Hatay'a giderken heyecanlanmamak mümkün değil. Ama daha da heyecanlı kılan Hatay'ı tabii ki de lezzetleri. Hatay'a gitmek için Mersin Şanlıurfa otoyolundan Ceyhan İskenderun otoyoluna sapıyoruz. Bu yol İskenderun'un çıkışına kadar devam ediyor. İskenderun Antakya arası ise bölünmüş yol. Ancak Amanos Dağları'nın yapısı nedeniyle hem çok virajlı hem de engebeli. Şu anda üstünde bulunduğumuz yol İskenderun Antakya yolu. Bu yol Amanos Dağları'ndan aşağı iniyor. Haliyle çok fazla viraj var. Aradaki refüjler çok yüksek. Daha önce bu kadar yüksek refüj görmemiştim ve dönüş verilmiyor bu yollarda. Muhtemelen çok fazla kaza olduğu için. Sis var, sisli yollar diye tabela da vardı. Yani açıkçası zorlu bir yol. Zorlu ve yorucu bir yol. Ama inanılmaz ihtiyacımız olan bir yol. Neden? Çünkü çok fazla ticaretin geçtiği bir yer. İskenderun demir çeliğin başkenti adeta. İskenderun limanı çok kıymetli. Bu nedenle ticaret çok fazla oluyor buralarda. Ticaret olurken de tabii ki de yollara da ihtiyaç var. Bu nedenle İskenderun Antakya arasına yeni bir otoyol yapılıyor. Yeni otoyolla Amanos Dağları sekiz buçuk kilometre uzunluğundaki bir tünelle geçilecek. Böylece Antakya-İskenderun arasında hem daha hızlı hem daha konforlu hem de kesintisiz ulaşım sağlanacak. Hatay altı Şubat depremlerinden en fazla etkilenen şehirdi. Özellikle Hatay'ın kalbi tarih kokan Antakya büyük oranda yıkılmıştı. Bugün Antakya'nın gökyüzü kule vinçlerle dolmuş durumda. Her yerde inşaat var. Depremin yıktığı Hatay'da yaralar hızla sarılmaya devam ediyor. Sesler geliyorsa kulağınıza, bunlar kamyonların, bunlar çimento mikserlerinin, bunlar betonların, demirlerin sesleri. Hatay hızla ayağa kalkıyor. Biz de buradayız, sizlere Hatay'ı göstermek için geldik. Sizler de buraya gelip benim size birazdan göstereceğim güzellikleri görebilir, mutfağının lezzetlerinden de tadabilirsiniz. Ben size bu bölümde bunların hepsini yapacağım ama sizler de en kısa zamanda Hatay'a ve güzelliklerini görmeye buraya gelmelisiniz diyorum. Hatay bölümümüz başlıyor.
Antakya tarih boyunca hep önemli bir yerleşim yeri olmuş. Antik çağlarda gece alışverişi yapabilmek amacıyla meşalelerle donatılan ve tarihte aydınlatılan ilk cadde olan Kurtuluş Caddesi de Türkiye topraklarındaki en eski cami olan Habibi Neccar Camii de bu nedenle Antakya'da bulunuyor. Her ikisi de depremden zarar görmüş durumda ve şu anda restore ediliyor. Ama medeniyetlerin buluştuğu Antakya depremden zarar görmeyen çok önemli bir mekana daha ev sahipliği yapıyor. Saint Pierre yani Aziz Petrus Kilisesi dünyanın ilk mağara kilisesi. Nerede? Antakya'da. Hadi içeri geçelim. Hazreti İsa'nın on iki havarisinden biri olan Aziz Petrus, milattan sonra yirmi dokuz kırk yılları arasında Antakya'da yaşamış ve bu mağarada dini toplantılar yaparak Hazreti İsa'nın inancını yaymaya çalışmış. Hristiyan kelimesi ilk kez bu kilise cemaati için kullanılmış. Mağaranın dış duvarları ise on üçüncü yüzyılda eklenmiş. İsa'nın on iki havarisinden bir tanesi olan Aziz Petrus'un esas ismi Simon. Hazreti İsa Simon'a Petrus adını vermiş. Yani kaya demiş. Ve Hazreti İsa benim cemaatim bu kaya üzerinde kurulacak demiş. İşte Hristiyanlık için o kadar önemli bir yerdeyiz Aziz Petrus Kilisesi Antakya'da. Depremde birçok zanaatkar da zarar gördü ama onlar Kültür Sanat Çarşısı'nda tekrardan buluştular. Yan yana dükkanlar var burada bir sürü ve bir sürü Hatay zanaatkarı burada toplanmış. Burası gelindiğinde mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri ama aynı zamanda da Hatay'dan giderken de bir şeyler alayım, Hatay'ın dokusu olsun, Antakya'nın dokusu olsun dediğiniz noktada da işte tam buraya geliyorsunuz ve burayı geziyorsunuz. Güler yüzlü insanlar, muhteşem sanat eserleri Hatay Kültür Sanat Çarşısı'nda buluşmuş. Müthiş. Yani binlerce yıl öncesinde yapılan mozaikleri bugün de yapanlar var. Ve bugün yapanlara da saygımız var. Çok güzeller, birbirinden güzel. Ellerine sağlık.
Antakya'da Tarihi Kantara Sokağı var. Tarihi Kantara Sokağı böyle güzel bir yer. Ama maalesef depremden yıkılmış durumda. Depremden yıkıldığı için de şu anda tekrardan yapılıyor. Ama ressam Yusuf abimiz şu anda Sanat Sokağı'nda, Kültür Sanat Sokağı'nda duvara bunu işlemiş. Gerçek gibi. O sokağın aynısı yapılıyor şu anda ama sen önceden ben yapayım bitireyim bu işi demişsin galiba.
Şimdi emin olun ben kırk beş elli yıldır bu resim yaparım. Ama sanki gizli bir güç bana dedi ki bu zamanla bu yıkılabilir, bu Antakya. Sen resimlerini çek ve yağlı boya dök.
Vay be. Benim de parmağım olabilir mi acaba?
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Ne yapayım ben? Nereye çizeyim?
Şuraya doldurabilirsiniz.
Şurayı doldurabilirim. Antakya'daki Kantara Sokağı'nın ayağa kalkmasında ben de yardımcı oluyorum. Hocam nasılım?
Ay, çok harika.
İyi miyim acaba?
Ya sizde sanatçılık var zaten.
Harika. Abi bu, bu, bu yeteneğimle acaba bir dükkanda ben mi açsam burada diyorum.
Her beraber bir ortak çalışalım.
Rakip ha? Rakip ha, ortak.
<laughs> Orada.
Ha. <laughs>
<laughs> Eliniz yatkın ama ha.
Biz de Kantara Sokağı'nın yapımında en azından şuradan altı tane pencereyi boyayarak katkı sağladık. Siz de katkı sağlayabilirsiniz. Hatay mutfağına geldiğimizde neyle başlamak lazım? Biz zahter, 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 sonra bu Samandağ, değil mi? Sam, Samandağ biberi zaten çok meşhur Samandağ biberiniz ama zahter bu mudur mu?
Evet, Samandağ biberi.
Bununla mı başlıyoruz bir kere?
Evet, zaten odur. Şimdi bu sofrada aslında tüm Hatay halkının bir temsili. Bu ne demek oluyor?
Evet.
Biliyorsunuz medeniyetler sofrasıyız biz. Medeniyetler sofrası da Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı aynı sofrada buluşturan ve birbirlerine saygıyla bakan bir e, sofranın temsilidir burası.
Tabii büyük kültürün sofrası bu.
Burada evet, anlattığım cümlenin en temsili aşur var. Şimdi aşur Alevi kardeşimizin bir bayram yemeği iken Sünni kardeşlerimizin bir düğün yemeği oluyor. Bir düğünde böyle koca koca kazanlarla e, tüm halka dağıtılan, evet hemen bandırmadan öyle üzerine de güzel bir tereyağı, kimyon koyuluyor sindirimi kolaylaştırsın diye.
Oo, aşur.
Evet, bir bizim hakikaten de Hatay'ı temsil eden kültür yemeklerinden biridir bu.
Aşur. Yaz yaz kenara, aşur yaz, aşur yaz. Böyle kare içine, daha sonra buraya geldiğinizde tik atacaksın. Aşur.
Ekşi aşı orukla bir ikili yemektir. Elinize böyle oruğu alıyorsunuz, çatal bıçak kullanılmaz Hatay'da.
Olmaz.
Ondan bir tane ısırıp bir de ekşi aşı çorbasıyla birlikte içiyorsunuz. Olmazsa olmaz bir ikili yemektir. Hatay mutfağı biliyorsunuz nar ekşisi, zeytinyağı, baharatı, acısıyla bir cennettir.
Oo. İpek Hanım bu ne? Hmm.
Evet, ekşi aşı çorbası. İçinde küçük küçük köfteler var.
Ekşi aşı çorbası. Bu da kaydedin.
Bu bizim Antakya kasap kültürünü, kasap fırın kültürünü yansıtan bir yemeğimizdir tepsi kebabı.
Eyvah eyvah eyvah.
Et ve sebze besinini ortak kullandığımız çok özel bir sosyalleşme yemeğimizdir bizim. Hatta şu nasıldı biliyor musunuz? Şöyle ekmeği bölüyorsunuz. Öyle çatalla yenmez, üzgünüm.
Alacağım şimdi.
Tadını şöyle bandırıp yemeniz lazım.
Olmaz.
Bu lezzet, Hatay'ın lezzeti böyledir. Böyle ekmeği bandıra bandıra yenir, tadına varılır.
Of.
Tadını öyle çıkarın.
Biz kibarlık yapalım dedik ama.
Bu da Antakya kısırı. Burada kara kılçık bulguru Hatay'ın Reyhanlı Amikova'sının topraklarında yetişen çok özel bir bulgur türüdür bu. İçinde nar ekşisi, Hatay'ın biber salçası ve yeşillikleri vardır. Eminim buna da bayılacaksınız.
Ben kısırı çok severim zaten. Şimdi bir de Hatay kısırı.
Evet.
Bak şimdi ya biz nasıl bir yerdeyiz? Kısırı da yazdınız mı?
Arada bir
Kısırı da.
bu taze zaterimiz bizim. Taze zater e, endemik bir bitkimizdir. Dağlarda yetişir. Bu da onun kuru zateridir.
E, yediğim her şey başka bir lig, bambaşka güzellik. Sadece bunlar için de gelinir ama tarihi de zahter yiyorum. Bak zahter. Titus Tüneli'ndeyiz. Titus Tüneli'nde devasa bir yapı burası. Burası insan yapımı. Neden yapmışlar bunu? Değirmendere'nin suyu limanı basıyormuş. Böyle sel sularını falan azaltmak için suya başka bir yol vermişler. Bu yol sayesinde başka yerlere de suyu götürmüşler. iki bin yıl önce yapmışlar bunu. İnanılmaz bir dağ ortadan ikiye böllemesine kesmişler. Yukarısı nereden baksan altmış metre var. Muhteşem bir güzellik. İnsan eliyle yapılmış iki bin yıl önce. Payas ilçesindeyiz. Burada şu anda Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ndeyiz. Burayı kim yaptırmış? Tabii ki de Sokullu Mehmet Paşa yaptırmış. Peki ne zaman yaptırmış? bin beş yüz yetmiş dört yılında yaptırmış. Kime yaptırmış? Mimar Sinan'a yaptırmış.
Neden yaptırmış? Çünkü burası hacı adayları için çok önemli bir geçiş rotası. Buradan geçiyor herkes ve buradan geçerken de demiş ki buraya bir külliye yaptıralım. İnsanlar buraya gelsin, bir dinlensin. Sonra da hamam da yapalım. Hamamda da bir güzel temizlensinler. Kendilerine baksınlar, alışverişlerini etsinler ve hac yolculuğuna kaldıkları yerden devam etsinler. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi. Büyüleyici. Payas Kalesi Haçlı Seferleri sırasında Cenevizler tarafından yapılmış, denize yaklaşık dört yüz beş yüz altı yüz metre civarında yakınlıkta. Etrafı devasa bir hendekle çevrili. Burada tapınak şövalyeleri kalıyorlarmış. Tapınak şövalyeleri. Ardından Osmanlı bu taraflara geldiğinde savaşlar esnasında kale yıkılmış. Mimar Sinan bu külliyeye uyumlu bir şekilde yeniden bu kaleyi ayağa kaldırmış. Payas Kalesi. Tapınak şövalyeleri zamanında buradalarmış. İkinci Selim Camii'nin içerisindeyiz. Buraya Kale Camii de deniyormuş. Onu da sonradan öğrenmiş olduk. Fakat bana dediler ki eğer bu caminin minaresine tırmanırsan Akdeniz ayaklarının altına serilecek. Muhteşem bir manzarayla karşılaşacaksın dediler. Şimdi minareye hep beraber çıkalım mı? Bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde neler gördük? Kahramanmaraş'ı gördük, Hatay'ı gördük. Depremin verdiği hasarı, depremin verdiği yaraları ivedilikle ayağa kaldıran iki ili gördük. Kahramanmaraş, Başkonuş Yaylası inanılmaz güzeldi. Doğal güzellikleri, Ali Kayası, uçurumuydu, lezzetiydi, Maraş dondurmasıydı. Kahramanmaraş çok güzel bir yer. Döndük oradan Hatay'a geldik. Yine deprem ama Saint Pierre Kilisesi olsun, Hatay'da her şeyi siliyorum. Hatay'ın lezzeti diyorum, başka bir şey demiyorum. Gelin tarihiydi, mağaralarıydı, tünelleriydi, gezin. Var Allah var ama buraların lezzeti bir başka. Hani on puan üzerinden kaç puan verirsin dersen Hatay'ın mutfağına yüz veririm. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Buralara önce mutfağı için sonra tarihi için mutlaka gelinmesi lazım. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere, söz verin. Bay bay.